Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Hocam seçimler geliyor. Ben e, görev almak istemezsem bana gelir mi?
Ya da istersem, illa seçimde görev almak istiyorum dersem.
Heh, istersem alabilir miyim ayrıca hani çıkmazsa seçim? E, bunlardan biraz bahsedelim istedik arkadaşlar. İstemezseniz de gelebilir. İlk önce birinci sorunuzun cevabını vereyim.
Evet. <laughs>
İstemezseniz de gelebilir arkadaşlar. Çünkü e, ihtiyaç çok oluyor. Dolayısıyla bazı seçimlerde özellikle e, dolayısıyla e, resen görev verilebiliyor. Şimdi bazı yerlerde e, istenip istenmemesine dair soruluyor. İşte istiyorum ya da istemiyorum diye liste işaretlemenizi istiyor. İsteniyor. Bazı yerlerde de resen veriliyor. Mesela ben İstanbul seçimlerinde görev aldım her ikisinde de ve sorulmadı ve görev aldım.
Hı hı.
Şimdi e, bu durumda hocam mesela benim bebeğim var. Ben ne yapacağım o zaman? Arkadaşlar e, ilk başta hemen bunu söyleyeyim.
Evet.
E, mesela biz ha, ilk önce bizim hikayemizi anlatayım mesela.
Hı hı.
İlk İstanbul seçimlerinde bu sonuncu hani iptal edilen seçimde e, hem İlknur hocanıza görev çıktı hem bana görev çıktı. Ve iki tane çocuk var ve ne bakıcı var ne bir şey. Biz dönüşümlü bakıyorduk İlknur hocanızla. Felaket bir tempo içinde böyle.
O zaman bir çocuk vardı, iki tane değildi.
Ha, evet bir tane de o zaman.
<laughs>
Tabii bu daha yeni iki bin yirmi üç model. Ee, öteki vardı sadece. Şimdi biz İlknur hocanızla zaten müthiş bir tempo içindeyiz. E, şey, şeyde, seçimde ikimize de görev çıktı.
Evet.
Dedik yani bari hani çocuğa da görev verin de <laughs> yani.
<laughs>
Yok tabii işin şakası bir tarafa. Yani ne yapalım dedik, ne yapalım, ne yapalım. Gidelim dedik, söyleyelim yani. Gittik ilçe seçim kuruluna, söyledik. Dilekçe aldılar mı İlknur?
Evet, aldılar.
Bir tane dilekçe aldılar, hemen iptal ettiler mesela. Yani sıkıntı yaratmadılar bu konuda.
Hı hı.
Dolayısıyla arkadaşlar bebeğiniz varsa veya hani e, buna benzer şöyle düşünebiliriz. Hani mücbir bir sebebiniz varsa, yani zaruri bir sebebiniz varsa e, bu durumda yardımcı oluyorlar arkadaşlar. Bir kendimiz e, bunu yaşadık. Yani yardımcı oldular sağ olsunlar.
Evet.
Bu konuda bir sorun yaratmadılar. E, şunu da duydum, gördüm. E, işte görev almak istemiyor kişi. E, hocam ben istemiyorum yani. Hani sadece ama görev almak isteyen de bir arkadaşım var. Bu durumda arkadaşlar arkadaşınızla e, gidip söylediğiniz zaman e, sizin yerinizi, görevinizi değiştirebiliyorlar.
Birlikte.
Hani sizi görevden alıp işte Mehmet'i e, görevli hale getiriyorlar. E, bu konuda da sıkıntı yapmıyorlar.
Evet.
E, bu durum bu şekilde. Şimdi bunun haricinde e, dediğim gibi İlknur hocanızla ikimize de görev çıktı. Ama dediğim gibi hani bu konuda gidip konuşabilirsiniz. Hani itirazınızı, mücbir sebebinizi belirtebilirsiniz. E, şimdi yerinize birini bulursanız dediğim gibi hani daha kolay bir değişim söz konusu oluyor. Bu konuda ilçe seçim kuruluyla görüşmeniz lazım.
Biz gittiğimizde yerimize kimseyi bulmamıştık arkadaşlar.
Hı hı.
Yani hani ben kimseyle görüşmedim işte yerime şu gelsin bu gelsin diye. Direkt gittik seçim kuruluyla görüştük. Ee, hani oradan tamam dediler. Hani yardımcı olmaya çalıştılar sağ olsunlar.
Sonra da yardımcı oldular zaten.
Şimdi hocam ben çok korkuyorum görevden. Ya ben ne yapacağım?
Hı hı.
Ben daha ilk defa alıyorum. Arkadaşlar bak, bir kere kendine güveneceksin. Sen sandık kurulu başkanısın. Biz öğretmenler olarak sandık kurulu başkanı oluyoruz arkadaşlar. Yanınızda da yedi sekiz tane işte görevli, partiden gelen görevli vesaire vesaire oluyor. Bir kurul oluyorsunuz. Dolayısıyla kendinize güveneceksiniz. Yani ben de ilk defa görev aldım ve güzel hakkıyla yaptığımı düşünüyorum.
Evet.
Zaten ben de size video hazırlayacağım bu konuda.
Ama insana bir ürkütücü gelmiyor mu? Yani hani mesela ben de hiç e, görev yapmayan bir insan olarak mesela şu ana kadar hiç seçimlerde bir görev almadım ben.
Geliyor.
Hani mesela bu sene çıkarsa diyorum hani nasıl olacak? Yani hani bir ürkütücü geliyor insan, böyle bir ürperiyor yani.
Şimdi bak ama şöyle bir şey var. Bu ülke hepimizin ve yanınızda da birçok görevli var.
Evet.
Yani sen almazsan, sen şimdi kendine güveniyorsun değil mi? Yani sen hani biliyorsun, sonuçta eğitimli bir insansın. Sen görev almazsan, ben görev almazsam yani kime kim alacak bu görevi yani? Yanınızda ve de dediğim gibi arkadaşlar yedi sekiz tane görevliniz oluyor. Bunun yanı sıra binada bir sürü polis var. Bunun yanı sıra telefonunuzun ucunda Y S K var. Yani Yüksek Seçim Kurulu'nun işte ilçe temsilciliği, il temsilciliği. Dolayısıyla özgüvenli olun, korkmayın, merak etmeyin, hiçbir şey olmaz. Yani olan şeylerle hani bu şekilde e, kolayca atlatırsınız. Mesela ben olan birkaç tane şeyi anlatayım.
Evet, senin anılarını merak ediyoruz bu konuda.
Evet, ben görev aldım. O yüzden hani mesela geçen defasında video yapmamıştım. Çünkü ben de almamıştım. Hani sadece de görüp hani şey okuyup da video yapmak da istemedim yani açıkçası.
Hı hı.
Ee, şimdi mesela örnek olarak söyleyeyim. Ee, bir kişi dedi ki geldi. Dedi ki ben eşimin yanında şeye gireceğim. <laughs> Kabine gireceğim. Ya diyorum giremezsiniz beyefendi. <laughs> Yok diyor işte gireceğim. Giremezsiniz beyefendi, gireceğim. Dedim ki işte memur arkadaşım hemen polis çağırır mısınız? Tamam ya girmiyorum. <laughs> Hemen bir dönüş yani. İşte mesela şeyde de şimdi oylar kullanıldı, bitti. Tabii o olan ufak tefek şeyler. Ee, çok fazla bir şey olmuyor. Bu arada gün hani akıp geçiyor zaten. Ee, günün sonunda işte oyları sayıyoruz falan. Baktım hani muhtarlık pusulalarında hani yanlış oylar kullanılmış. Yani hani uygun olmayan biçimde kullanılmış. Ee, hani geçersiz oy. Yok işte oradan bir tanesi çıktı işte şöyledir böyledir yaygara falan filan. İkna etti yanımdakileri de. Hani yanımdakiler baskı altına girdiler. Ben ama hakimim yani. Hani çok çalışıp geldim yani. Beni biliyorsunuz.
<laughs> Evet, gitmeden bir iki gün öncesi falan, böyle bir hafta öncesi zaten başladı böyle videoları izlemeye falan. O Yüksek Seçim Kurulu'nun videosunu zaten bir on beş kere falan izledi.
Evet. He, hakimim yani olaya. Hani <laughs> biliyorum her şeyin neyin iptal neyin iptal olmadığını falan. Ee, dedim ki hani ben biliyorum ama ikna etmem lazım sonuçta. Dedim ki çok basit bir yolu var. Hemen dedim Yüksek Seçim Kurulu'nu arıyorum ve hoparlöre veriyorum. Aradım.
Ha, şeye dedim, e, memura verdim gene. Dedim hoparlörü alır mısınız? E, dedim işte hani böyle böyle bir durum var. E, oylar geçerli mi geçersiz mi? Şey, ben geçersiz olduğunu biliyorum. Hani siz de söyler misiniz? Tabii ki geçersiz e, dedi başkanım dedi. E, hoparlörden herkes duydu. O itiraz eden kişi de o e, Yüksek Seçim Kurulu'nun temsilcisi konuşurken yok olmuştu bile ortada. Yani arkadaşlar kendinize güvenli olacaksınız. E, başkan sizsiniz, bu işin hakimi sizsiniz. Siz kendinize güvenli olursanız herkes de yerli yerinde oturur. Tamam.
Evet.
Yani ondan sonra da işte oyları sayıp işte e, yok bir örneğini veriyorsunuz falan filan. Ben size yeri gelince anlatacağım bunları. Yani bir video yapacağım buna dair ayrıntılı güzel. Hiç korkmayın arkadaşlar. Tabii ki e, çok kolay bir şey değil ama e, dediğim gibi yani bunu taşın altına elimizi sokmamız lazım. Yani biz memurlar olarak, biz öğretmenler olarak. Yani dolayısıyla hani e, görev alınmalı. E, tabii ki bazen hani e, yakın mahalleler çıkmayabilir. E, bu durumda da artık hani bir şekilde ayarlanıyor diye biliyorum. E, mazeretsiz göreve gitmemek çok ciddi bir sıkıntı. Aşırı ciddi bir sıkıntı. O yüzden buna hiç girmeyin zaten. E, rapor olayı eğer tabii ki çok ciddi bir hastalığınız varsa olabilir. Ama onun dışında yani e, dediğim gibi sıkıntı arkadaşlar. Bu e, işte görevi gitmeme olayında elli bir günlük para cezası işte vesaire vesaire gibi şeyler olabiliyor. E, dediğim gibi ihtiyaç var. Yani benim kurulumda bankacı bile vardı. Yani özel bankadan, işte özel bankaların birindeki memur bile benim kurulumda vardı, sandık kurulumda.
Hı hı.
Dolayısıyla arkadaşlar çok ihtiyaç oluyor dediğim gibi. Ee, bunun dışında dediğim gibi bu şeyleri yaşadım ufak tefek. Ee, ikinci şeyde de hani tekrarlanan bir seçim olmuştu biliyorsunuz. Gene görev geldi bana. Ee, bu defa hani çok bir şey olmadı.
Hiçbir sorun yaşanmadan gitti.
Ee, bir sorun yaşanmadı. Bir de görevim geç bitti yalnız. Yani gece işte on iki miydi neydi bir şeydi. Yani san-, şeye götürüyorsunuz işte oyları. Ee, ilçe seçim kuruluna götürüyorsunuz. İşte minibüslere bindiriyorlar falan filan. Ee, bayağı geç bitmişti. Ee, durum bu şekilde. Yani dediğim gibi bazı yerlerde, e, iptal etmeniz, şey görevinizi, size verilen görevi iptal etmeniz daha kolay oluyor.
Hı hı.
Bazı yerlerde size verilen görevi iptal etmeniz biraz daha zor olabiliyor.
Evet. Ama elimizin altında telefonumuzun olması güzel bir şey tabii. Yani düşündüğün zaman gece on ikide hani ben mesela bir kadın olarak düşünüyorum.
E tabi tabi.
Hani gece on ikide bitecek seçim görevim.
Hı hı.
Sonrasında hani eve gelmem yakın olmayan bir yerde olduğun zaman ya da hani ilçe seçim kurulu evime yakın değil. Hani oraya gittikten sonra eve gelmem ama en azından telefon olduğu zaman bir yakının alabilir ya da Hani bir taksiyle gelebilirsin falan.
Bakalım yani gene işte bir diğer videoda bunlardan bahsederiz. Şu anki videomuzun konusu istemediğim halde görev verilebilir mi? Ne yapacağım? E, mücbir sebebim olursa ne olacak? Veya istediğim e, durumda görev alabilir miyim? E, bunlardan bahsedelim istedik bir videoda. E, durum bu şekilde arkadaşlar. Yani dediğim gibi yani çok korkmayın.
Evet.
E, öğrenin. Dediğim gibi ben de video yapacağım. E, bu anlamda işte dinlersiniz. E, siz de araştırırsınız. E, daha sonrasında hani görevinizi layıkıyla yaparsınız arkadaşlar. E, bir sıkıntı yaşamazsınız Allah'ın izniyle.
Evet, iyi hazırlan.
Ama dediğim gibi
Bir sonraki videoya benim de sorularım olacak. <laughs>
eyvah. Tamam. Ama dediğim gibi çocuğunuz vardır. Yani bizim İstanbul'da öyleydi yani.
Evet.
Bakıcı kimsemiz de yoktu. Hani İlknur hocamızla ikimiz de çalışıyorduk. İkimize de görev çıktı yani. E, dolayısıyla çocuklara <laughs> birinin bak, hani bakması gerekiyor. Kimse yok.
Evet.
Hani buna dair gidip siz de işte Y S K ilçe e, Y S K'ya gidip işte dilekçenizi verirsiniz.
Hı hı.
Daha sonra e, yani onlar da görevi alıp başkasına verirler arkadaşlar. Evet. Var mı İlknur Hocam ekleyeceğim bir şey, soracağım bir şey?
Yok, ben bir sonraki videoyu bekliyorum.
Eyvah. <laughs> Tamam.
<laughs>
Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.